Süs yapacağız yılbaşı ağacımız için.
Yine mi ağaç için yapacağız?
Evet.
Bence önce etkinliğimizi anlatalım Çağrı. Onu bir bırak istersen. Çünkü öncelikle biz buraya bir kardan adam çizdik. Şöyle. Bu kardan adamı Çağrı pipetler kesmiş tek başına. Bu pipetleri yapıştıracak. Önce kesmeye birazcık daha devam edelim anneciğim. Rengarenk olsun kardan adamımız.
Bence anne.
Yeşil vereyim mi?
Ne?
Yeşil.
Evet.
Yeşil yapmamışsın. Hadi kes bakalım.
Ama ben senin makasına geçeceğim.
Tamam.
Benimki yerine çizgiden kesiyor ama sen bunları yapmasan tut.
Tamam.
Sen yani küçüklerin birazcık uzun olanlarını kes.
Tamamdır. Hadi bakalım. Otur şöyle.
Ben de tamamen uzunları.
Çok uzun mu keseceksin?
Evet.
Bu yaşta böyle tamam ben alırım.
Anne onu al.
Kesme işini çok seviyorsun değil mi makası oyununu?
Hı?
Oturur musun şuraya? Ama güvenli olması gerekiyor.
Hı hı.
Annesiz kesmememiz gerekiyor değil mi?
Bir de babası.
Evet, yanımızda bir büyüğünün olması gerekiyor.
Anne ellerini yapmadık.
Efendim. Ellerini mi? Tamam. Ellerini de pipet yapıştırırız.
Yok ben ellerini yapacağım.
Ellerini mi çizeceksin?
Hı hı.
Tamam. Bunlar da fırlıyor. Evin her yerinden pipet parçası toplayacağız bugün.
Hı. İşte karton adamın ama düğmelerini yapmadık.
Vay. Güzel yaptın.
Burnunu yapmadık. İşte kardan adamın havuçlu burnu.
Hadi bakalım. Yapıştırmaya başlayabilirsin istersen. Ya da birazcık, bence birazcık keselim.
Tamam. Yok yok birazcık daha.
Yetmez.
Birazcık daha. Yetmez. Şu uzun pipeti tamamen kesmemiz gerek arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Sen de mi kesmek istiyorsun benim?
Dikkatli. Ben de kesiyorum, evet.
Paylaşırım bu arada. Makaslarımızı paylaşırım.
Makaslarımıza dikkat edelim. Dikkat. Ay, şöyle tutsan iyi olur anneciğim.
Nasıl?
Şöyle tutarak.
Yapıştırıcı düştü.
Okulda da çok fazla makas etkinliği yapıyor musunuz?
Evet, makas öğretmeye çalışıyor bazılarımıza.
Hı.
Ama bazılarımız bilmediği için.
Öyle mi?
Hı hı.
Öğretmeniniz mi öğretmeye çalışıyor?
Evet.
Biraz daha güvenli tutsan daha iyi olur. Telefonumuz düştü.
Sen istersen bu makası al. Bu makas daha kolay.
Hı.
Çağrı bak şöyle tutarsan daha kolay olur. Çağrı şöyle tutarsan. Bak. Keseceğine yakın yerden tutarsan bir de.
Anne seninkiler sıçrıyor.
Evet.
Ya biraz yavaş kessen.
İyi olur değil mi? Hangi renk yok? Kırmızı var mı? Yok. Kırmızı da keseyim.
Tamam, bütün rengi keseceğiz.
Hadi bakalım.
Rengarenk olacak kardan adamın madem sen böyle büyük yaptın.
Ben alırım.
Kırmızı pipe.
Hadi otur oraya.
Karak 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 karak. Madem karak.
Bayağı bir kestik biz.
Hı hı.
Ve Çağrı ile yapıştırmaya başlıyoruz.
Durun önce yapıştırıcımızı açayım ben.
Yardım etmemi ister misin?
Yok. Bayağı uzun sürecek herhalde.
İşte o yüzden yardım edebilirim. Hayır, ağzımıza bir şey almıyoruz. Ver onu bana. Basma oraya.
Yiyecek su dışında bir şey ağzımıza arımaz.
Evet. Hadi bakalım.
Ama doğru söyleyeyim ki size bunu ben ağzım
Buraya sürebilirsin. Buraya sür, hemen üstüne yapıştıralım. Evet. Biraz daha hızlı. Hayır, suratına yapıştırmayalım. Şapkasına yaparız.
suratına da yapıştırır.
Tamam, sen bilirsin. Bence gözünü ve ağzını yapalım sadece.
Her yere.
Sadece oraya sürüyorsun anneciğim. Etrafına da sür. Bak öyle sürülmez.
Etrafına da süreceğim, etrafına da.
Hadi. Tamam. Sürdüğün kısmını hemen yapıştırmamız gerek. Yoksa kurur. Kapatalım onu. Ver. Hadi devam. Ben de yapıştırabilir miyim?
Hı hı.
Sevdin mi bu oyunu?
Hı hı. Çok iyi şeyler düşünüyorsun.
Öyle mi?
Anne başka şeyler de yaparım.
Hı.
Kardan adamın arkasına bir sürü kurabiye adam yaparım.
Kurabiye adam mı? Hadi şuraya da sür.
Ama onları ben keseceğim. Kardan adamları ben keseceğim anne.
Tamam.
Buraları yapıştırır mısın sen sürdüğüm yerlere? Sürdüğüm yerlere yapıştır.
Tamam, ben başlıyorum. Sen de yeter artık, bırak.
Yok.
Bunu aslında farklı farklı şeylerden de yapabilirmişiz.
Neyi?
Bu çiz, yapıştır olayını. Sence neyden yapabiliriz? Bir düşün bakalım.
Neden?
Renkli makarnalardan olabilir.
Evet, renkli makarnalar yapışıyor mu ki?
Bence yapışabilir. Senin aklına başka bir fikir geldi mi?
Bence yapışkan bir şeyimiz olsa yapışkan bir şey bunu yapıştırıp balmış çubuklarla da kaplayabilirdik.
Yapışkan mıcık da ne?
Gece ninjasının pijama askerlerde onları yapıştırdım.
He, çizgi filmle ilgili bir şey anlatıyorsun, anladım.
Evet.
Evet, bunlar yapıştı. Şimdi biraz ha şuralarda varmış uhuların olup bir şey yapıştırmadığımız yerler var.
Evet, yapıştırmadığımız yerler var. Ben başka bir yerlerde koyayım.
Ama şöyle çizdiğimiz şekillerin belli olması için ya buralara tek şey yapıştırmamız lazım.
Yavaş.
Dışına neden sürüyorsun? Ha, onlar elleri mi? Mesela ellerini tek renk yapabiliriz.
Bu yemeğini de rengarenk yaparım.
Rengarenk mi? Çizdiğimiz desen belli olur mu öyle dersin? Devam edelim bakalım. Ortaya ne çıkacak? Evet, biz böyle bitirdik. Şapkasını ve vücudunu yaptık. Nasıl bir etkinlik oldu sence Çağrı?
Çok güzel. Şimdi bunu ağacımızı yapabiliriz.
Tamam.
Asabiliriz.
Sizin de aklınıza gelen etkinlikler varsa yorumlarda bizimle paylaşın, değil mi Çağrı? Çünkü bizim aklımıza başka bir şey gelmiyor.
Evet, görüşürüz.
Evde zaman geçirmek için bu tarz etkinlikler seviyoruz. Aklınıza etkinlik gelirse lütfen bizimle yorumlarda paylaşın siz de evde neler yaptığınızı. Görüşürüz.